AJet'le beraber biz gideceğiz. AJet'le geldik yine. AJet'in şöyle bir problemi var burada. Online check-in yapılmıyor. Biz online check-in yaptık ama bilet e, Q R kodu vesaire vermiyor size. Ve e, o Q R kod işte A-, AJet'te yok en azından. Diğerlerinde var mı bilmiyorum. Bir çizelge yayınlamışlar. Orada kontrol ettim. E, mobilden check-in yaptığınızda veyahut da web siteden hiçbir türlü e, iç hatlar ya da dış hatlar için e, Üsküp Havaalanı'ndan şey yapamıyorsunuz. Uçacaksınız. E, online check-in yapılmıyor. Yaptı gösteriyor ama Q R vermiyor. Q R vermediği için de mecbur gelip buradan tekrar kendiniz check-in yapmanız gerekecek. Şu anda biz tabii check-in yapamıyoruz çünkü nereden baksan, ee, bir on sekiz yirmi saat falan var uçağa sanırım. Biz erkenden geldik burada kalacağız diye. E, kalırız diye. Ama biraz o da galiba suya düştü o planda. Ya kalacağız yine bir şekilde ama şurada gördüğünüz gibi şeyler var oturmaya. Onun haricindeki geri kalan kısım şuradan yukarısı bak. Şuradan çıkan yerden, merdivenin oradan. Ve merdivenden çıkabilmek için de, e, bilet okutmanız gerekiyor. Bizde bilet olmadığı için yukarıya çıkamıyoruz. Belki yukarıda kalmak, oturmak için daha iyi yerler vardır ama biz orayı kullanamayacağız. Buradan öteye de çok bir şey yok. Yine işte üçlü dörtlü oturma yerleri var. Yani biraz böyle ulu orta göz önünde kalıyor. Ama yapacak bir şey yok işte, artık onlarda bir şekilde kalacağız, zaman geçireceğiz. Şurada şöyle yine şeyler var, otomatlar var. Ee, self check-in için ama bunlar için de bakın zaten şurada gösteriyor, barkod vesaire diyor. Ee, az önce bahsettiğim muhabbet, eğer ki online check-in yaptıysanız telefonunuzu buraya okutaraktan barkoduyla beraber şuradan ya da şuradan tam bilmiyorum, e, biletinizi alabiliyorsunuz fiziki olarak yani. Ama, e, dediğim gibi burada online check-in işlemediği için biz, e, şunlardan biri artık hangisi bilmiyorum açıldığında, ki o da yarın sabah anca açılır. Belki öğleyinde falan açılır. Zaten uçuş on iki kırk beşte, işte onda falan açılır ortalama, dokuz onda. Bunlardan biri işte gireceğiz. Ee, göstereceğiz, durumu anlatacağız. Yani durumu anlatmak bir şey yok zaten. Pasaportu verdik mi, e, şeyimizi, e, biletimiz zaten satın alınmış olduğu için biletimizi çıktı alıp verecekler bize. E, olay böyle gelişecek umarım. Yani zaten, e, eğer ki bir problem yaşamadan ben gidersem, ki yani umuyoruz öyle olacak, İstanbul'dan zaten yine kayda girerim. Durumu anlatırım. Bir sıkıntı olup olmadığını da söylerim. Buradan Sabiha'ya uçacağız. Oradan ben yine Ordu Giresun'a da geri döneceğim. Falan filan. Şimdi işte burada yaklaşık, e, on sekiz saate yakın falan bir bekleme süremiz var. Yani biz o şekilde tercih ettik burada kalırız diye ama hatta şöyle de göstereyim bak. E, şöyle üçlü bunlar. Aslında yatmaya uygun ama işte yani bir burada var, bir şurada var, bir de şu arkada var. Onun haricinde üstte varsa üste çıkamıyoruz şu anda. Ee, durum bu.